Ben direkt A gidiyorum.
Ben de kuleyi alacağım ya.
Ben de tamam gel.
Ben de geleyim aynen.
Sonra iki kişi kalabilir B'de.
Tower gidiyorum.
B'de kalsın bir iki kişi.
A kişiler geldi.
A girdi, A girdi.
A destek.
A hepsi A. 3-4 kişi A. 4 gördüm.
Abi destek verin diyoruz.
Tower'dan inerseniz alırsınız.
Along along along.
A long'dalar hala, long'dalar. Üçü de orada, üçü de orada.
Long'da hala.
Sağ sağ. Sakın abi sağ.
Hepsi orada.
Abi sağ. Tam sol.
Gördüm, solda var da.
Sol sol.
Solda.
Along'da.
Long'da, son kalan da long'da.
Ozan abi sağ sol sağ sol.
Long long long. Burada solda solda.
Kaçtı adam Ozan abi değil mi?
Sniper var, dikkat edin.
Bari beraber bak. Ah be abi. Gitti mi de ya?
Mide çıkıyor, mide çıkıyor.
Bitti.
C4 düştü mü?
Cevdet burada.
Burada burada.
Ses verdi. Burayı kesebilir abi, dikkat et. Helal.
Helal.
Evet abi.
Yine aynı. A'ya 3 kişi yapalım ama daha iyi ya.
Kulede bir kişi var, dikkat edin.
Birebir.
Ben kuledeyim de o kuleye çıkış yerinde.
Öldüm. Mid geldi sanırım.
Hepsi.
Bir de A'ya gelebilir mi?
Ben abiyim.
Tamam. Along var.
B uzun da. 1 1
Along bir daha var. Along along.
A long'da, A long'da.
1 1.
Kim bu? Tavşan.
Elinize sağlık.
Abi rush olabilir bir yere, dikkat edin.
B olabilir mi?
Bilmiyorum abi.
A yok gibi.
B mi?
B B B B B.
Beyler B gelin.
Hepsi B'de. 7 kişi saydım şu an.
Abi adam girmiş. Girmiş girmiş. Çok yavaşsınız ya. Site'in içindeler.
İçindeler.
Site'in içindeler, alo.
Site'in içindeler komple.
Hadi abi B. Ozan abi çabuk ol. Hadi Ozan abi. Aynen solunda. Sağ. Sol. Ah be.
Hadi be.
Ya
Bir şeyler girdi lak girdi.
Abi B'de bir kişi kalsın ya.
Aynen.
Base'de biri kalsın pussun ya. Şu Belong'u da gözükmemek lazım.
B'yi de ben pusacağım.
Tamam. A gelin beyler.
Ferdi'den öğrendiğim gibi yapacağım.
Bir A kimse gelmiyor bak şu an. A olursa ne yapacağım ben?
Geldim ben.
B yine.
Şu an 5 kişi.
B mi?
6 kişi.
Tamam dön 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 B dön.
Herkes B.
Abi düşmeyin yine ne olur ya.
Site girdiler.
Yani kaplanlarını izlemedim.
Site.
Devamını
Bizim base.
GR1 GR1. A1 G1 E1. GR A geçiyor.
Abi site'in içinde. Biri geri tarafında. Site'in içinde. Site'in içinde.
I'm not gonna repeat again.
Böyle alsak iyi ya. A olabilir beyler.
B long bomboş.
Ser A olabilir. Gelin A'ya hadi. Araç araç.
Abi hadi 3 kişiyi vurdum, alırsınız böyle.
Long'da.
İyi info verdik ha. Hadi. 3A 3B kalsa tamam işte ikisi tavur çıksın ya.
Ben, tamam ben B'de kalayım ben ya.
Long 1 gördüm.
Biri A gelsin benimle sabit ama.
B long 2. Biri gitti.
Bir kişi gitti.
Vurdum bir B long. Birini vurdum.
B long boş.
Along var. Ozan abi gel soldan girelim. Tam buradan giren var.
B long'dan basıyorum.
İn.
Var var. Yani base tarafında.
Kule inmedi, kule 1.
A long 1.
Geliyorum kuleye.
Burada ağzında.
Kule kule kule. Kule de kule de.
A long 1. Base'ine döndü.
Ağzında burada bir yardıma gelin bana.
Base'ine döndü.
Along tarafında. Base tarafında Along kutularda.
Evet
Bir kişi kaldı.
Along gidiyor.
evet evet.
Along gitti.
Sakin oynayın.
Abi destek ver oradan.
Bas abi, bas abi ortada.
Burada burada.
Sağ Ozan abi sağ. Ozan abi sağ arkanda.
Sağda abi.
Ne demek gözünü seveyim. Along gözünü seveyim ya.
Sağ sağ değil.
Zoklamayın abi.
B long 3, 4, 5 B long'dalar.
B dön B dön B dön B dön. Tamam atın buraya.
5 kişi B long.
Atın bombayı.
6. Bir tanesi tavır gelebilir. Geldiler.
Hani B yok.
Geliyor geliyor.
Hepsi long'daydı abi.
Geldi geldi.
Bence gelmedi lan.
A dönebilirler.
Evet dönüyorlar bak.
Dönebilirler.
A dönüyorlar. A dönüyorlar.
Dön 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 dön. Tower'dan dönelim olmadı ya.
B'de bir kalsın.
Kuleden de bir iki kişi gelebilir. Kuleye de bakın. Şu an A'ya seri dönüyorlar. Kuleye de bakın. Orada kimse kalmamış olabilir.
Long 1. B long 1.
Geldi mi?
A yok ya. Var var. Long'da.
B long boş.
Öldü. Ben B dönüyorum.
A-Long'da sniper var, sniper. A-Long sniper.
Tamam ben B dönüyorum.
Vurdum.
B long'da kimse yok.
C4 düştü, C4 düştü, C4.
Nerede?
C4 A long'da.
A-Long, A-Long.
Tamam ben Tower'dan gidiyorum.
A-Long'da 79 vurdum. Aldı bombayı, gidiyor base'ine. Gitmedi, durdu orada. Geldi, iki kişi A'ya giriyor. A'ya giriyorlar.
Nereye nasıl kaçtın oradan ya?
Long'da canı çok az.
Abi bu ne kase? <laughs> A gidelim bence. A olabilirse.
B long boş. B long temiz.
Alon kendi base tarafları var. Hem de burada abi. Bekliyor ama gözükmüyor. Benim burada olduğumu bilmiyor.
Tamam.
Kendi base'inin orada ya. Çok vurdum ona.
Gelecekler, mecbur gelecekler.
Beylong gözüktü bir. Geri gitti.
Benim burada olduğumu hala bilmiyor.
Beylong 1. Base'ine döndü. Kaçtı tam mid tarafına.
Abi Tower'da biri dursun bizde.
Kanka ben gidiyorum, gel.
Tamam.
Bayağı geriye döndü.
Merdiven kule merdiveni. Uzak tutuyor.
Solda, sol altta.
Tower 1.
Kanka sol alt, onu vur sol altta direkt tower altında. Tamam helal.
Base'lerini de yakıyor bunlara.
C4 düştü.
C4 düştü Along'a.
G4 Along'a düştü de kimse yok ki Along'da bizden.
Along Along.
Aa gelmiş.
C4 alt.
Alıyor C4'ü.
Helal.
B Along, Beylong 3.
Var mı?
Geliyor. Bir kişi geliyor. Diğer ikisi pusuyor.
Bastılar. Nereden öldün Kopron?
Abi kule değil.
Abi B uzunda iki kişi B uzunda şu an. Sniper yerinde.
3 Beylong base tarafındalar.
Ben B uzuna göstermedim ya.
Base tarafındalar.
Abi vurdum ya. İkisi de Belong'da beyler.
B uzuna göstereyim mi?
Gösterme gösterme, ikisi de orada abi.
Tamam.
Kanka sniper dikkat et. Vurur seni kanka, dikkat et.
Birine vurdum. Armoruna vurdum ya.
Vurur seni, dikkat et. Geldi o zaman. O Cerit burada, Belong'da Belong'da gel.
Low bu
Abi
O da geliyor.
low.
bomba yanında. Bomba yanında, yanıma gel.
Tamam Belong'da abi o zaman.
Abi B uzuna göstersene şuradan.
O zaman git Belong'dan bas. Bas bas o zaman, bas bas. Direkt o karşında. Helal. Şimdi biz Belong'da sıkıntı yaşayacağız ama.
Beylong 1 kesin var. Tavır öldü.
Abi Along'da pusuyor, Along'da pusuyor.
Mid kapı var.
Öldü.
Mid kapı. <laughs>
Gelin Belong basın, Belong. Diğerleri Along gidebilir. A gidebilir.
Basalım mı buraya?
Bas bas abi, direkt bas ya.
Arkada tutuyorum.
A gidin diğerleri. A bassın.
Aa, dikkat edin.
A herhalde.
34 tavır base'ine döndü. 2 tavır.
Abi bu ne? Kanka mid kapı, mid kapı. Emre mid kapı. Öbürü de tower çıktı. Dizayn arkanda tower'dan geliyor ha buradan. Ya buradandı ya Along gördüm. Sen A destek ver. Mid'e bakarak git tabi. Mid mid mid. Mid kapı kanka destek vur.
Geldi geldi geldi.
Arkan geldi, onu vur, onu vur, arkan geldi.
Mid tarafına çıktı.
Aa.
Güzeldi. Neyse bas ya. Tamam. A smoke flash.
Kuleye çıktı, kuleye çıktı. Kuledeki.
Pusmuş şeyde.
Alon kalabalık beyler.
Biri daha var kulede.
Biri
C4'e çökelim.
Abi ağzında iki kişi.
Kule Alon gidiyor. Kule A gidiyor.
Mid girdi, mid girdi. Mid'de, mid'de. Orada olsan abi.
O beni vurur. Ben hayatta göstermem.
49 güven altta. Öldü.
Ağzında Ferdi abi.
Ferdi abi ağzında.
Onu göstermem. Tamam başkası vurdu.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 User left your channel.
Helal mi bana?
Along 1. B long pardon. 2 bir daha var.
Hadi be. Geldi. Along geldi.
Kuleye çıktı bir tanesi.
Geri gitti. Along'dan geri kaçtı.
B, bomba B long'da.
Kendi base'onu Along'da.
C4 B long'da.
Kendi base'onu Along'da.
Biliyorum bombaya.
Ha, orada kanka pusuyor. Duvarlarda oralarda. Önünde kanka.
A1 var herhalde.
Of, çok feci öldüm.
Ferdi abi Along'dan çıktı.
Feci öldüm kanka ya.
Harbi kafaya gitti direkt.
Ozan abi önünde. Orada, ha tam orada abi.
İkisi de orada herhalde ya.
Along 2 var.
Along'da basın biraz oradan.
Biri solda biri sağda pusuyor.
Aa 50 vurdum.
Nasıl öldüyorsunuz?
Orada köşede, en köşede.
<laughs> Takla atıyorsunuz ya. <laughs> İlk ben attım taklayı da. Neyse şimdi takım değişiyor.
Hadi bakalım. Abi alacağım.
Abi direkt araç gelin direkt.
Araç mı alalım?
Sen kuleye git.
Ayraş.
Ben kuleyi alayım ya.
Ahmet gol kule. Sen de git kuleye. Gel A gelin diğerleri. A gelsin direkt.
Bomba atın.
Pardon pardon.
Gelin yukarıya bomba atın beyler. Site'e bomba atın buradan. Sağ tarafa doğru.
Kuleyi aldık biz. Abi kule düştü farkında yok. Kule düştü farkında.
Mid var iki.
Bıçak yok Ahmet. Ahmet don't knife. No knife belegeri no. <clears throat>
Tavus çıkıyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Mid kapıda. Kule altı. Bize döndü.
Ses yapma. Arkamdaki kişi ses yapma kanka.
Tamam.
Direkt önde solda bak, bir arada bakıyor. Yakın. Kanka solda yakın. Gir sağ gel, sağ gel.
B kapıda.
Abi A'yı aldıysanız girelim A'ya ya.
Geri gel, geri gel. B gel, B gel, B. Kuruyorum ben. Gel kur.
A'dayız şu an bizi. Bomba kurabilirsiniz.
Tam B de kurabilir. Bak, git kur. Şu mid kapı var ya, şu öndeki mid kapı.
Evet.
Gelin buradan basıyoruz direkt. Sağ flash bomba ne varsa.
Flash atmayın bence, biz kör oluruz.
Hiçbir şey atmayın, direkt tarayın. Tara.
Abi kapıda blok yaptılar. 3 kişi oradan gittik.
Evet, ben çıkamadım kapıdan.
Abi ben kör oldum öyle iki kişiyi öyle vurdum biliyor musun? Körken vurdum yani.
Onlar daha kapalı ama.
Kapıyı blok yaptılar. Çıkamadık hiç.
Onlar kapalı ama. Biz açıktaydık.
Olsun abi. Yapanlar var ya. Oynayanlar var. Oradan direkt vurduğumuzu vurup A'ya gidecektik. Şimdi BRH yapıyoruz, tamam mı? Gördüler sanki. Helal. BRH diyoruz.
Dizaynı Ahmet kule gitsin. Biz BRH gidiyoruz. Ozan abi canlan. B gel, B gel.
Canlandım. Geldim.
B-Long boş.
Abi seri gelin, sizi bekliyoruz. Bekleyin bu, bekle. Bekle. Gelin hadi, gelin hadi. Gir şimdi, yürü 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 gir. Sağa gir direkt. Gir direkt gir. Gir gir gir, bekleme.
Dede orada, dede geliyor.
Tamam gel.
Arkası.
Abi kule girişi, kule girişi.
O içeride içeride site'da.
B side'da 1. Tower 6-2.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
Oha ya.
Orada.
Helal be.
5K. Mid yine aynı, şu midden rush. Ortadan rush yine. Gel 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 gel. Hiçbir şey yapmayın. Direkt tarayın arkadaşlar. Tara tara.
Tower 2, Tower 2.
A gel, A gel oradan. Abi
Kapıda.
Tower geldi.
gösterme.
Arka, o mid kapıda.
Tower geldi, tower.
Şeyde arkamızda.
O atladı atladı ortada.
Tower geldi, tower geldi.
Mid 3.
2 mid mid 2.
Hepsi 3. Mid.
Oy feci öldüm ya.
Rushlamayalım ya, alırız bu.
Neyse alsınlar bence de. İyi aldık ama. Bu oradan A gelecektiniz. Çok oyalandınız orada abi.
Direkt abi gidelim.
Oradan direkt sola A'ya gidecektik. Neyse. Direkt şimdi A yapabiliriz. Yapabiliriz. C4 gelsin de. Ha.
Geliyorum.
Yukarıyı bombalayın, bombalayın giderken. A'ya sağa doğru atın bombayı.
Geldiler aya.
A gel öldü. Kur A'ya, kur A'ya.
Koru.
Kurma bence, geliyorlar ama.
Tower'da.
Bence kurmayın.
Tower'a dikkat.
A long gidin, A long.
Kuleye baktım biri.
Geldi kuleye, öldü. Bir daha kule var. Mid kapı, mid kapı.
A long, A long, A long, A long.
Öldü.
Mid kapı da, mid kapı giriyor herhalde.
A kapı geliyor, A kapı. Tamam, el bizim ya.
Gelene kadar patladı oyun. Kapıda. Elinize sağlık.
Allah.